Herkese merhaba canlar. Yeni bir Free Fire videosuyla daha karşınızdayız. Evet arkadaşlar, yeni bir Free Fire videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yeni bir FAMAS geldi. Bunu sizlerle beraber inceleyeceğiz, çıkartacağız, yükseltmeye çalışacağız ve 700 tane birikmiş kutumuz var. Bunları açacağız. Yanımızda tabii ki Kadriye var. Kadriyeciğim hoş geldin.
Hoş buldum Seko. Famas'ın görüntüsü çok güzel ya.
Evet arkadaşlar, şöyle yükselt dediğimizde şöyle bir incelemeye alalım.
Alalım.
Şimdi Kadriye, FAMAS'a çok mu gerekiyordu Evo? Gerekmiyordu. Herkes bence AK ve Scar, ondan sonra M4A1'i tercih ediyor. Genelde
Seko her silah bir Evo silahı olmayı hak eder bence.
öyle diyorsun. Ama arkadaşlar FAMAS da olsa özellikle ifadesi çok beğendim Kadriye, baksana.
Ben ifadesini merak ediyorum. Aynen.
İfadesi bayağı güzel. Şöyle öldürme efekti var. Vuruş efekti, ateş etme efekti. Neyse siz bunlara bakarsınız zaten, incelersiniz. Bir şöyle bir çıkartmaya çalışalım. Evet şimdi bu karakter parçacığını, ondan sonra şu peti çıkartalım.
<clears throat> Bence mevcut olan bir şey çıkarsan daha iyi değil mi?
Lan. Doğru lan, bu bizde mevcutmuş zaten. Zaten en sonda çıkacak Kadriye. Biz niye uğraşıyorsak. Bence yine en sonda çıkacak.
Ben de UMP tek attım.
Diğer Evo silahlarını da yükselteceğiz arkadaşlar. Bayağı bir birikmiş kutumuz var. Evo silahlarını yükselteceğiz.
Hadi iyisin, parçacığını aldı. <laughs>
Lan Kadriye. Bağımsız bedelimiz üstümüzde. Arkadaşlar sesimiz de biraz tuhaf çıkabilir. Dişçiden geldim. Şu anda var ya, yanağımın yarısını hissetmiyorum.
Uyuşuk. Uyuşuk.
Uyuşuk.
Uyuşuk.
Kadriye sen çevir. Bugüne sonu falan oluyor. Anlam.
Gerçekten keşke ben çevirseydim Serkan.
Ya ne oldu yani, bir kere de böyle biz tek atalım, böyle sevinelim, alkışlayalım böyle.
Vay. Ben kendimi alkışladım. Devam edeyim mi?
Şuraya bak. Mecbur devam edeceğiz abi. Bir işe girdik etmeyi mi?
Etmeyi ne yapacağım?
Mecbur alacağız ama. Vay arkadaş ya. Nereden baksan var ya 700 elmas verdik şu anda, biliyor musun?
İkisi kaldı ve Famas. Aa!
Ya böyle bir şey yok.
Seko çevireyim mi?
Şimdi mecbur alacağız, mecbur alacağız. Bir şey söyleyeyim mi Kadriye?
Tebrik ederim. Hayırlı olsun.
Hemen hemen 1500 elmastan fazla elmas verdik.
Ya tabii ki de.
Neyse çıkartmış bulunduk arkadaşlar burada şimdi. Evet arkadaşlar, kutuları açmaya gitmeden önce ufacık bir açıklama yapmak istiyorum sizlere. Biliyorsunuz ki Bigo Live'da canlı yayınlar yapıyoruz. Sizler de Bigo Live'a gelip canlı yayınlarımıza katılabilirsiniz. Ödüllü odaları yapıyoruz orada. Ödüllü odalarımıza katılabilirsiniz. Bigo Live'ın linkini videonun açıklamalar kısmına ve yorumlar kısmına koydum. Hatta bugün de Bigo Live'ın 1500 dolarlık büyük bir turnuvası var. Saat 2'de canlı yayında olacağım. Ben de o turnuvada olacağım. Siz değerli dostlarımı da beklerim diyorum. Şimdi hemen hızlıca gidip kutularımızı açalım. Burada kutuları açacağız ki yine bir sürü kutumuz var arkadaşlar. Öyle böyle bir kutu yok. Hemen şöyle sizlerle beraber hızlı bir şekilde gideceğim. Bakalım kalıcı silah kaç tane? Kadir sen de kalıcı silahları yaz bakayım.
Hele bir çıksın. <laughs>
Çıksın da biz yazarız arkadaşlar. Bir sürü kutumuz var. Bir sürü.
700 tane kutumuz var. Bakalım kaç tane kalıcı silah çıkaracağız veya sihirli küp çıkaracağız.
Kafa çıktı.
Şimdi bak böyle tebrikler diyor ya, sanki önemli bir şey vermiş gibi. Halbuki önemli bir şey değil. Altı üstü bir kafa verdi. Ne kafası, hiç kullanmayacağımız bir. Bak yine tebrik geldi.
Oo, çok güzel. <laughs>
Ya arkadaş bize vereceksin sihirli küp ver, en azından ona güzel.
Bu da kafanın diğer rengi.
Gerçi arkadaşlar sihirli küpün de bir önemi kalmadı yani.
Aa. Ha.
Sihirli küpe güzel şeyler gelmiyor ki. Bunlar çöp arkadaşlar. Çöp. Bu bizde var. Bu bizde var.
Bir tane paran oldu Seko.
Bu bizde var. Buna bakayım.
Bakayım.
Bakayım. Bunlar bizde mevcutmuş arkadaşlar.
Kara.
Mevcutun yerine tara veriyor.
24 saat. Bu ne? Rulo paketi.
Arkadaşlar bu da bizde var.
Karton ne oldu Seko?
Bende vardı.
Oh, oh altınlar. Altınlar.
Evet, burada da çıkmadı. Bakalım şurada bir spas çıksın bari kalıcı.
Yok.
Desen.
Hayır bu çıksın sana ya. Bu sende yok. Bende var.
Oo, kostüm güzelmiş bak, bu çıksaydı bari. Bu silah da bende var.
Bende var. Bende yok.
Bak.
Var mı acaba?
Bir sürü taramız oldu. Tarayı ne yapacaksak. Bak bu pembe yok bende, bak bu çok önemli ya.
Ula bu çıksa var ya.
Halen çıkmadı ya.
Maalesef ya.
Vallahi o halen çıkmadı arkadaşlar.
Oh oh altınlar.
Hızlı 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 gidiyoruz. Hızlı hızlı. 5 dakikada 700 kutu açmaya çalışacağız arkadaşlar. Hedefimiz bu. Rekor kıracağız.
Seko bir tane ortak çıktı sana.
Ortak mı çıktı?
Hı.
Hiç bakmadım ki.
Köpek. Sende yoksa kostümüdür.
Kostümümüz mü? Abi çok da hızlı gidiyorum. Acaba bir şeyler çıkıyor da kaçırıyor muyum? Ulan biz niye sürekli tara alıyoruz? Bu silahlar hepsi bizde mevcut mu?
Seko. Bu gözlerim yoruldu. Be. Dur.
Hadi rekor kırıyorum. Hiç beni durdurma. 5 dakikada 500 kutu açma, 700 kutu açma rekoru.
Ver onları ben sana bir saniyede açayım.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir tane bile kalıcı silah çıkartamadım.
Aynen ya. Niye öyle oldu Seko? Var bir tane çıksaydı.
Vallahi bir tane. Ulan
<laughs> Aha. Neydi ola?
bir tane kalıcı çıkarttık.
Görmedim. XM8 değil mi o? Aa bir tane de AK.
Bir tane daha çıkarttık.
Yok. An94 o.
Vallahi iki tane kalıcı çıkarttık.
XM8 An94.
Bunlara onlara videodan sonra bakarım arkadaşlar ne çıkarttık.
Bakayım.
Bakayım.
Bu ne? Ortak mı veriyor yani?
Bilmiyorum, yapıştır anasını satayım gitsin.
Hep anasını satıyoruz Kadiye, biraz da babasını satalım.
Aynen ya, babayı sat.
Bu kelimeyi hiç sevmiyorum.
Yok. Babayı da sat.
Niye böyle bir ağız alışkanlığı var?
Ne bileyim Seko. Ne varsa ne istiyorlar zaten annelerden istiyorlar ya.
Arkadaşlar bu Türkçe niye böyle? Vay arkadaş, vay arkadaş.
Aha.
Oo, çok güzel bir silah çıkarttık.
Wow. İyi, iyi.
Şu anda var ya gerçekten çok bomba atarım hiç yoktu.
Bomba atar.
Bu çok güzel oldu ya.
Ama
Şu anda 3 tane silah çıkarttık. Aha dördüncüyü çıkarttık.
ula ben onu göremedim. Çok hızlı gidiyor Seko. Ve gözlerim yoruldu.
Vallahi oyun sonu bakacağım. Dedim ya rekora gidiyorum. Rekora gidiyorum arkadaşlar, rekora. 5 dakikada 700 kutu açacağım. Kemal Sunal gibi diyor ulan rekoru kıramadın ama her bir şeyi kırdın. Güya bunlar çöp.
İçinden 150-150 çıkıyor ama Seko.
Çöp.
200 çıktı bak.
Oo 80 tane XM8 kutumuz. Bakalım XM8'i fullleyeceğiz. Bakalım inşallah fulleriz.
Bundan bir elmas çıksa.
Hadi bakayım. Hiçbir şey çıkmadı. Hadi bir şey söyleyeyim mi? Biz bugün o kadar şanssız değiliz ha.
Hı. Bence de.
Hemen hemen 5-6 tane silah çıkarttık yani. Normalde biz 1000 tane kutu açardık çıkmazdı. Oo bu paket bende yoksa bu da çıksa iyi olur ha.
Bana paracık çıktı. Bu ne? A, OMP. Hop hop hop.
Bu MP miydi yoksa yeni gelen FAMAS mıydı ben?
Yok, OMP'ydi. Gördüm. Gördüm. Ulan.
Oo çok önemli bir kutu. Dur lan bunu yarım yarım açayım. Ne çıktı?
<laughs>
Göstermiyor ki anasını satayım ne çıktığını.
Hayır, o paralar çıktı.
Oha ya bunları ben ne ara almışım?
Ula Scar'ı bari burada kalıcı verseydim.
Oo yine elmas çıkartma şansımız var. Tabii ki çıkmayacak. Çıkmayacak, çıkmayacak. Vay.
Bari bu çıksa. Şu çıksın. Zaten kalıcıymış.
Sen çık bari. Aa bir tane daha mı çıktı lan?
Göremiyorum Seko. O gerçekten o kadar hızlı çevirdi ki benim gözlerim doldu ya.
Abi ben rekora kıracağım Kadiye. Hiç beni tutma, ben rekora gidiyorum.
Oh, şu güzel ama Seko.
Hadi sen çık bari be. Hadi güzelim. Pompalı severiz. O da çıkmadı. Ulan bir tane daha mı çıkarttım sanki? Vallahi bazen çıkarttıysam da gözden kaçıyor arkadaşlar. Çünkü rekor kıracağım ya. 5 dakikada 700 kutu açacağım.
Aynen.
Hadi bir tane daha şuradan bir kalıcı bir tane. Son olarak şuradan bir son 90 artıda bir gol daha atalım.
Al sana bir sürü tane zaten varmış.
Şu silahı çıkartalım. Bu güzel bir silah bak. 90 artıda bir tane.
Ah.
Aha vallahi çıkarttım.
Yanındakiler ne Seko?
Bilmiyorum, yanındakileri boş ver de vallahi 90 artı 4'te dedim bir gol dedim.
Bu parçayla acaba silah mı alıyorsun?
Harbiden 90 artı 4'te golü attık. Kutularımızı açtık. Şimdi Evo silahlarımızı yükseltelim. Bir de ne aldık, ne silah çıkarttık onlara bakalım.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, böyle bir geliyoruz hemen Evo silahlarına. Şimdi bunu bakalım yükseltebileceğiz mi? Oo bak bunu yükseltebiliyoruz.
En azından 5 yaptım.
Evet, UMP'mizi 5 yaptık. 6 yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. 50 parçacığımız eksik. Neyse.
Bence bunu indirimli şeylerden alırsın Seko.
Oo, FAMAS'ımızı hiç yükseltemiyoruz.
Yükseltemiyoruz.
FAMAS olduğu yerde kalıyor.
XM8'de bir şey var mı Seko?
Elimizde patladı. XM8'de oo bakalım XM8. Evet. Ve XM8'in ifadesini alıyoruz. Oo, bu çok iyi oldu Kaziye.
Hayırlısı.
Bu çok iyi oldu. Sadece iki tane silahımız son seviye değil. Diğer Evo silahlarımız max. Güzel oldu. Evet arkadaşlar, böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Bence çok güzel bir kutu açılımı oldu. Çok şanslı olmasak da çok şanssız da değildik. İstediğim bir bomba atar desenini de aldım. Evo silahları da yükselttik. FAMAS'ı da çıkarttık Evo'sunu. Evet arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.
Görüşmek üzere.